Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Alya. Ne tür bir video çekiyorum diye soracak olursanız bir vlog çekiyorum. Bir günüm adında bir vlog olacak arkadaşlar. Niye böyle bir vlog çekmeye karar verdim diye soracak olursanız aslında arkadaşlar bu videonun adı başka bir şey de olabilir. Niye biliyor musunuz? Çünkü bugün okul alışverişimi az çok yapacağım. Ben birkaç gün önce halamla beraber işte defterlerimi almıştım. Defterlerimi de gösteririm birazdan. İşte hani onları halletmiştim zaten. Bugün de işte kalem kutu bakacağız. Ondan sonra ya bilmiyorum işte ayakkabı bakacağız vesaire vesaire bir şeyler bakacağız. Alışveriş vlog tarzında bir şey de olabilir. Şu an evdeyim. Yaklaşık bir saat 2 saat sonra falan çıkacağız. Bir dakika. Bir tane Beren'le konuşuyordum az önce arkadaşlar. Şöyle süngerimi temizliyorum. <laughs> İşte buraya sıvı sabun sıktım, gül suyu sıktım, aseton sıktım. Arkadaşlar şöyle bir de şey oldu. Beren söylemişti zaten bunu. Böyle büyüdü. Pamuğum mu, fırçam mı diyeyim. Bu arada ekrana daha temiz duruyor. Şurası biraz şey. Çok güzel oldu. Ama suyun pis yani bayağı pislendi. Bunları da dökeceğim falan birazdan. Birazdan buraları toplayacağım. Arkadaşlar bu arada birazdan şu ellerimi falan yıkadıktan sonra bunları hallettikten sonra bir dakika. Odamdaki eşyaların yerlerini değiştirdim. İşte şurada yatağım var artık. İşte burada gardırobum, burada çalışma masam, şurada da kitaplığım falan. Birazdan bunları da göstereceğim. Şimdi buraları bir kaldırayım artık, toparlayayım. Daha sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yaklaşık bir 10-15 dakika oldu. Ben artık hazırlanacağız. Bir 10-15 dakikaya çıkacağız yani. Ben size bir çıkmadan önce, hani hazırlanmadan önce odamı göstereyim dedim. Şöyle şu kapıdan girdiğiniz gibi burada çalışma masam ve kitaplığım karşılıyor. Ayıcıklarımı da buraya aldım. Burada şöyle çalışma masam var. Onun yanında hemen böyle bakan bir kitaplığım var. Daha sonrasında şöyle bunun karşısında tık yatağım var. Ondan sonra şurada da dolabım var. Bu şekilde işte yani böyle yaptım odamı. Biraz da böyle kullanmak istiyorum. Çünkü ben yani şu zamana kadar galiba hiç değiştirmemiştim. Hani dizayn etmemiştim hiç. İlk defa ettim. Böyle oldu. Bence gayet iyi oldu. Hoş oldu. Neyse şimdi giyineceğim arkadaşlar. Şurada bakayım şortum kurumuş mu? Şort giymek istiyorum çünkü hava gerçekten çok sıcak. Bakayım. Kurumuş idare eder. Şu beyaz şortumu giyeceğim.
Beyaz oldu. Bunun üstüne böyle birazcık beyaz olayım arkadaşlar. Biraz açık renk tonları kullanacağım. Şöyle bir tane crop'um var. Bunları bir ütüleyeyim ben, sonra geliyorum. Arkadaşlar şimdi üstlerimi falan babama verdim, ütülüyor da şu tırnağıma alan bir şey oldu. Kamerada çok belli olmuyor. Niye belli olmuyor? Neyse yani beyaz bir şey oldu. Bunun ne olduğunu da anlamadım. O yüzden bir asetonla bir şey yapacağım. Temizleyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Arkadaşlar Allah'tan çıktı. Şu an şey oldu da ne olduğunu anlamadım gerçekten. Şimdi babamın kıyafetlerimi ütülemesini bekliyorum. Arkadaşlar babam o şeyleri hallederken ben de birazcık makyaj yapayım dedim. Aslında çok da bir şey yapasım yok ama şöyle bir pudra süreceğim falan filan yani. Çok da bir şey yapmayacağım. Saçımı falan da yapacağım ama ilk öncelikle şu dolaba koydum size. İlk öncelikle kıyafetlerimi bir giyeyim. O zaman üstümü giymem için 3, 2 ve 1. Arkadaşlar şu an şöyle göstereyim. Hazırım. Çoraplarımı falan da yaptım. Sadece saçım kaldı. Saçımı da hallettim mi? Tamamen hazır olacağım. Şöyle Dalin spreyim var. Onu sıkacağım saçıma. Şurada sıkayım da. Böyle her yerine sıkıyorum. Hem çok güzel kokuyor hem de kolay taranması için. Şuradan da tarağımı aldım. Şimdi tarıyorum. Zaten hızlıca taranıyor. Biraz da şöyle dağıttım mı? Ben böyle yapışık sevmiyorum saça. Gayet okey. Ay çok yoruldum. Parfümüm nerede? Annemlerin odasına bir bakayım. Arkadaşlar şimdi parfümü de sıktım. Artık tamamen hazırım. Şöyle bir aynada göstereyim. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama. Bir dakika. Şöyle oldu. Gayet güzel. O zaman artık alışverişe gidebiliriz. Saçımı da böyle yaptım. Pek olmadı ama zamanım yok yani. Şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar şu an arabaya bindim. Babam da geliyor. Arkaya bir şeyler yerleştiriyor. Arkadan şöyle çikolata aldım. Bu arada bu hayatta yani çikolataya bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Şimdi yiyeceğim.
Bu arada arkadaşlar bugün ne alışveriş yapacağız diye sorarsanız galiba söylemiştim videonun başında ama tekrar söyleyeyim. Spor ayakkabı bakacağım, bulabilirsem alacağım, bulamazsam internetten sipariş vereceğim. Ondan sonra kalem kutuya bakacağım. Ya bir sürü şeye bakacağım. Zaten ilerleyen saatlerde de görürsünüz. Şimdi annemi almaya gidiyoruz. Daha sonra oradan geçeceğiz. Gidiyoruz. Arkadaşlar Instagram'dan iki tane ayakkabı aldım. Modellerini eve geçince gösteririm daha sonra.
Bakarız yine.
Ben çok beğendim. Arkadaşlar şimdi 02'deyiz. Şöyle altıma bir tane eşofman aldım.
Ters tarafa doğru dön.
Böyle. Bunu gayet beğendik. Tabii bir tane daha alacağız. Yani bir tane yetmez. Bakalım. Burada arkadaşlar 200 lira, fiyatı da gayet iyi. Arkadaşlar selam. Ben şimdi halamlara geldim. Burada geldik birazdan, halamı iş yerinden aldık. Arkadaşlar alışverişim bu kadar. Hani kalem kutu falan bakamadım maalesef. Yoktu çünkü beğenemedim. Kırtasiyelere falan gideceğiz ama bugün de yani çok bir vaktimiz yoktu. O yüzden bugün alamadık onları. Zaten videoyu burada bitirmiyorum. Farklı günlerde tekrar açacağım. Kalem kutuyu aldığım zaman açacağım yani. Şimdilik bu şekilde alışverişimiz. En son zaten her şey tamamlandığında size full bir gösterme yapacağım. Şimdi bu şekilde televizyon izliyorum. Arkadaşlar şimdi bu arada bu babaannemlere benim çantam gelmiş. Şimdi poşeti açacağım direkt. Oha çok ağır, açamıyorum ya. Ay çok heyecanlıyım. Yırtayım şöyle. Bir de ne olur ne olmaz hani güzelce açayım, beğenmezsek falan iade ederiz. Bakayım nasıl olmuş. Arkadaşlar bence çok güzel. Hiç iade etmeye gerek yok. Zaten böyle siyah hani bir şey istemiştim. Size de göstereceğim şimdi, bir dakika. Şöyle biraz bollaştırayım. Bir de fiyatını da söyleyeyim arkadaşlar. Fiyatı nerede yazıyor bilmiyorum ama. Bir bakacağım fiyatına. Arkadaşlar fiyatı nerede yazıyor bilmiyorum. Yani fiyatını da bilmiyorum. Babam aldı zaten. Düzce'den gelmiş. 3 parça diyor. Burada yazmıyor. Niye? Nerede lan? Her neyse arkadaşlar. İşte böyle Nike'ın bir tane çantası. Bence çok güzel. Şöyle önünde bir tane küçük bir bölümü var. İşte buraya buraları falan ne sokarım hiçbir şekilde bilmiyorum. Ay, çok heyecanlıyım. Şöyle bir tane suluk yeri var işte. Ondan sonra bir de böyle gayet geniş bir şey var. Aa arkadaşlar bir de içinden şöyle küçük bir kalem kutu çıktı. Buna da belki bir şeyler koyulabilir yani. Gayet güzel siyah bir kalem kutu. Tabii başka kalem kutu alır mıyım ya? Güzelmiş aslında kalem kutusu. Ama alırım, çok küçük yani bu. Arkadaşlar şuna baksanıza. Bir tane daha alırım.
Yani bu kadar. Çok da bir şey yok zaten. Yani çantada başka ne olabilir ki zaten. Selam arkadaşlar. Bugün videoyu açmamın sebebi arkadaşlar biz bir önceki çektiğim videodan hani yaklaşık bir hafta geçti. Bir hafta 8 gün falan geçti. Ondan sonra işte biz bugün yine Özdemir'e gittik. Hani işte maviden bir şeyler aldık. İşte hırka aldık. Eşofman aldık. Bir de birkaç tane bakım ürünü aldım. Defter aldım. Bir tane şöyle not defteri gibi bir şey. Ben de bunları hani söyleyeyim dedim. Ama arkadaşlar ben hani şu an bunları göstermeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü videonun sonuna bazı böyle sürpriz eşyalar olsun istiyorum. Ve orada videonun sonunu ne zaman yapacağım diye soracak olursanız okul kitaplarımı da siparişini verdim. Onlar da yani ne kadar gelir bilmiyorum. Biraz uzun sürebilir. O yüzden zaten siz hemen izleyeceksiniz. Bana uzun gelecek. O kitapları falan da aldıktan sonra kargo siparişi geldikten sonra hepsini teker teker size göstereceğim fiyatlarıyla birlikte. Tabii çoğunun fiyatını hatırlamıyorum ama hatırladıklarımı söylerim. O şekilde işte. O zaman arkadaşlar videonun sonunda görüşeceğiz diyeceğim ama belki bir şeyler <laughs> daha alırım. O yüzden hani sonunda görüşmek istemiyorum. Yani görüşelim demek istemiyorum. O zaman videonun geri kalanında görüşürüz şimdilik. Bay bay. Arkadaşlar hepinize selam. Şu an kamerayı açmamın sebebi aslında kolimin geldiğinden dolayı değil. Çünkü kolim henüz gelmedi. Ay bu ne? Gelmedi ve gelmeyecek büyük ihtimalle okul açılana kadar. Çünkü yani bu koliler zaten çok uzun bir süredir, yani çok uzun bir süre gelmiyorlar. O yüzden ben şöyle bir karar aldım. Şu an dışarı çıkacağız. İşte gün var. Ona gideceğiz. Daha sonra akşam geldiğimde aldığım şeyleri sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kitaplarımı maalesef gösteremeyeceğim. Çünkü gelmeleri dediğim gibi yani çok uzun zaman alacak. Onu da o kadar beklemeye gerek yok. O yüzden bu akşam yani tekrar açtığımda artık eşyalarımı gösteriyor olacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi hani bildiğiniz üzere bir önceki zaten şeyde bahsettim. Eşyalarımı bu akşam göstereceğim diye. Fakat şu an sabah. Ben dün akşam çekemedim. Yani yapamadım. Ondan sonra pardon yani dünden önceki gün ben bunu çekmiştim işte ama o akşam yani çok geç geldik eve. 11 falandı. Çekemedim sonra. Yarın da yine aynı şekilde çok geç geldim. O yüzden bugüne kaldı. Şu an saat sabah çok erken 8.30. Uyanır uyanmaz da bir yapayım dedim. Şu an aldığım her şey burada duruyor. <laughs> Buradan tek tek göstereceğim.
Hemen başlayacağım. Burada arkadaşlar fiyatlarını gerçekten hiç hatırlamıyorum yani. Hiç aklımda yoklar. O yüzden fiyatlarını hani bildiklerimi söyleyeceğim. O kadar. Kalemlerle başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir kalem aldım. Bu bakalım. Neyin kalemi olduğunu da bilmiyorum. Mikronun galiba. Bu 45 liraydı <laughs> arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra bir de şöyle Rotring var. Bu Rotring'i de 105 liraya aldık. Yani daha ucuz fiyatları set halinde vardı hatta ama gittiğimiz yerde bu orijinali bir de. Gittiğimiz yerde yani 105 liraya vardı. Onun için yapacak bir şey yok. Bildiğiniz üzere bende Stabilo'nun şöyle pembe renklisi vardı. Bir de yeşilini aldım şu şekilde. Bunun yazısı falan da gayet güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da arkadaşlar bizim normalde burada Ereğli'de Diyanar'da 60 lira ama ben bunu Alaplı'dan 40 liraya aldım. Ve ben bunun arkadaşlar setlerini yapıyorum. Yani koleksiyonunu yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra bir tane ucum var. Şu şekilde göstereyim. 07 bu da. Ondan sonra bir tane şöyle bir küçük bir silgi var. Bu sadece 5 liraydı arkadaşlar. Yani çok uygundu. Ve böyle hani şu maviler gerçekten çok güzel oluyor. Çok güzel siliyor. Ondan sonra şöyle bir tane onlu ince keçeli kalem setim var. Bu da 32 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunun setinden arkadaşlar bende zaten var. Yani şöyle göstereyim. Ama hani o bitti yani bunların uçlarından bazıları bitti artık ve hani buradakiler ev için olan, bunları <laughs> okulda kullanacağım. Böyle ayırıyorum ben. Ondan sonra şöyle bir tane post-it var. Şöyle göstereyim. Aslında bunu almadım. Bunu halam verdi. Halamda vardı. Daha sonrasında şöyle bir tane ayraç aldım. Bunu niye buraya getirmişim? Bu ayraçı da 13 liraya aldım arkadaşlar. Bunu da yine getireyim dedim Diyanar'dan. Zaten bunu da Özdemir'den aldım. Bu 30 liraydı galiba. 30 ya da 40 olması lazım. İçinde hatta böyle göstereyim size. Burada sözcükler falan var böyle her sayfasında. Bu da 30 liraydı. Gayet güzel. Bunu da işte aldım. <laughs> Şeklini falan beğendim. Burada da şöyle şimdi çalış sonra ağlarsın yazıyor. Ondan sonra defterlere geçeyim. Defterlerim şöyle bir tane not defterim vardı bir hatırlarsanız ki. Şöyle hatta en arka sayfasında da şöyle nerede? Stickerları var. Gayet güzel bence. Bu arkadaşlar 70-80 o civar bir şey <laughs> olması lazım. Bu bayağı pahalı. Ama zaten böyle şeyler hep pahalı oluyor. Şimdi normal defterlerime geçeceğim. Ay şu.
Arkadaşlar din için şöyle bir defter aldım. Bu pastrol bunlar 80 liraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu da böyle küçük bir şey. Mor, lila daha doğrusu. Bunu da din için aldım. Dinde çok yazı yazmıyoruz zaten. O yüzden çok büyük bir şey almaya gerek duymadım. Daha sonrasında şöyle bir mavi renk yine aynı şekilde var. Pardon arkadaşlar, bu 70 ya da 60'tı, bunlar 80'di. Yanlış hatırlamıyorsam ama hiç emin değilim. Bunları da Teddy'den aldım. Ay Teddy diyorum. Şunları Deniz Store'dan aldım. Ereğli'ndeki bir de diğer defterlerimi. Şunu da aynı şekilde. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim, kareli. Bunu matematik defteri olarak kullanacağım. Daha sonra şöyle yeşil var. Bu bakalım. Bu çizgili. Ay. <laughs> Bu arada bunlar 70. Şu mavi 72 yaprak. Bu da 72 yaprak. Şöyle sarı var bir tane. Bu da kareli olması lazım. Bir bakayım. Aynen kareli. Bu arkadaşlar 96 yapraklıkmış. Bu da fen olacak. Daha sonra bu var. Bu da yine çizgili. Bunu da 96 yapraklık arkadaşlar. Bu da Türkçe defteri olacak. Zaten Türkçe'de en çok yazı yazılan ders yani. Bir de ne söyleyecektim unuttum ama şu an hatırlamıyorum yani. Şöyle var arkadaşlar, bir tane dosya buldum. Bu sefer dosyayı böyle almak istedim ama bunu kullanmak istemezsem, burada hayallerin peşinden git yazıyor bu arada arkadaşlar. Bu yanlış hatırlamıyorsam 60-70 o civar bir şeydi Teddy'de. Şu 60-70'ler. Bu da geçen seneki dosyam. Bunun içini şöyle açtığımızda bayağı şeyleri var, dosyaları. Gerçi buna 6. sınıftan kalma şeyleri koydum ama yine kullanabilirim tabii. Ondan sonra bunu gösterdim zaten. Şimdi kıyafetlerimi geçsem çantaya mı geçsem diye düşünüyorum. Bence çantaya geçeyim arkadaşlar. Aynen çantaya geçeyim. Şöyle kalem kutusu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nike'ın bu da. Bunları biz internetten sipariş verdik. Aslında şu çantaya sipariş verdik. Biz bu yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 500-600 o civar bir şey. Nike'ın orijinal kendi çantası. Şöyle yanda bir tane de suluk yeri var. Ha bir tek arkadaşlar suluk almadık biz. Suluğu da en kısa zamanda alacağız. Çok yansıyor şuradan ışık ama. Neyse. Bu da önde şöyle küçük bir tane cebi var. Cep kısmı. İçi de şöyle bayağı büyük. Güzel bence. Ve hani biz kalem kutusu da normalde <laughs> alacaktık ama kalem kutusu bu kendi şeyin içinden çıktı hediye olarak. Gayet güzel. Bence yeterli hani boyutu da. Zaten çok da bir şey götürmek istemiyorum açıkçası. Biliyorsunuz ki 7. sınıf oldum. Öyle çok kalem kullanmak istemiyorum. Ve çok az kaldı arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta kaldı sadece.
Allah, çok heyecanlıyım. <laughs> Daha sonra arkadaşlar böyle hani kıyafet aldım biraz da. Aslında kıyafetleri daha alacağız. Ya okul kıyafetleri daha doğrusu okuldan alacağız. Ama bunları işte maviden falan aldım. Pardon, LC Waikiki'den falan işte, her neyse. Bunlar şey böyle, nasıl diyeceğimi de bilmiyorum. İşte salı, çarşamba, perşembe giymek için bunları böyle siyah şeyler işte. <laughs> Her neyse, dümdüz siyah. Ay neydi bunların ismi? Eşofman, eşofman. Unuttum ya arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada etiketi çıktı. Gayet uygun. 200 lira sadece. Bence çok çok ucuz. Gerçekten. Bunu alayım bir yerden. <laughs> Yere koymuş. Şimdi şuraya koyalım. Daha sonra şöyle bir tane sivit aldım yine LC Waikiki'den. Bu biraz pahalıydı galiba. Şöyle ama ben çok beğendim. Yani gri kapşonlu. Ve hani arkadaşlar kumaşı öyle çok kalın bir kumaş değil. Ama yine bir kalın tabii, yakar. Ama alayım dedim. Çok beğendim gerçekten. Bunun fiyatı arkadaşlar yani yine çok pahalı bir şey değil. 350 lira, gayet iyi. Bu da böyle. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Ondan sonra bunu da şöyle pat koyayım. Yine bir tane daha eşofman aldık. Bunu da Lumberjack'ten aldık. Bu ne kadardı? Allah. Yıkıyorum her yeri. Bu ne kadar bir bakalım. Bu 450 lira arkadaşlar. Şu ayağa çıkıp göstereceğim de. Şunu da bir çekeyim. Hemen göstereceğim. Şu şekilde. Ay tersini gösteriyorum. Şöyle. Gayet güzel. Ve bunların arkadaşlar kalıpları aşırı bol. Gerçekten en küçük bedenini aldım. Ama yine de çok bol duruyor. Yani gayet iyi. Ha, şeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu gerçekten en beğendiğim şeylerden biri. O kadar güzel ki yani size anlatamam. İçi şu şekilde göstereyim. Tüylü tüylü, yumuşacık. Çok güzel. Gerçekten dokusu falan böyle hani kısa bir hırka tarzına ve sımsıcak tutuyor. İnsanın giydikçe giyesi geliyor. Şurada şöyle. Bunu nereden aldık? Bunu maviden aldık yanlış hatırlamıyorsam. Özdemir'deki. Fiyatı bir tık pahalıydı. Hemen bakıyorum. Bu small beden arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim. Yine bayağı bol duruyor. Şöyle <laughs> göstereceğim bir dakika. 700 lira arkadaşlar. Yani Çok şey değil ama marka yani mavi. O yüzden böyle olması çok normal bence. Ama aşırı <laughs> güzel. Ben aşık. Arka desenini de göstereyim size. Şöyle giyip. Arka deseni arkadaşlar böyle oluyor. Şöyle şapkasını takarsam <laughs> bu şekilde duruyor. Bence gayet iyi. Şapkası da böyle yine yünlü yünlü bir şey. Gayet güzel bence. Şimdi bu kadar <laughs> aslında. Daha da gösterecek bir şeyim yok. Kısa bir alışveriş vlogdu. Zaten hani kalemlerim yeterince buralarda görmüş olduğunuz gibi var. Görülmüş mü diyorsunuz? Şöyle işte. Tabii yine dediğim gibi belki alabilirsem birkaç tane daha stabilo alabilirim. Çok yüksek oranla da alacağım. O zaman artık videonun kapanışını yapabilirim. Bayağı uzun bir vlog oldu. Gerçekten çok çok uzun oldu. Ama yani kısa kısa izleyebilirsiniz bu şekilde. Ben çok eğlendim. Gerçekten böyle zaten alışveriş vloglarını falan çok seviyorum. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. Eğlendiğinizi belli etmek için kanala like atmayı, abone olmayı ve oradaki bildirimlere basmayı unutmayın. Bir de onların hepsini aktif ederseniz de gelen bütün videolardan haberdar olabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsiz. Yani oraya tıklarsanız o kırmızı düğmeye beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdilik bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.